Herkese selam, ben Onur. Daha önce bir ittifak mağazası videosu çekmiştim. Çektiğimi hatırlıyorum. Ancak bir kez daha çekeceğim. Az önce kamyonlarımı gönderdim ben. Kamyonumu görünce aklıma geldi. Nedir derseniz olay şudur. Sevk et diyorum. Şimdi elmaslar kadar, kırmızı elmaslar kadar önemli olan şey şu UR parçası. Bunlar inanılmaz önemli. Yağmalarınızda bu parçaları hedefleyebilirsiniz. Ancak bu UR parçasını takas yapamıyoruz. Bir şey satın alamıyoruz. Bu ittifak puanı, ittifak katkı puanı inanılmaz önemli. Bu mağazada harcayabildiğimiz bir şey. Dolayısıyla UR parçası bulamıyorsanız şu ittifak katkı puanına yüklenin. Neden? Nedenini hemen göstereyim. Bakın ben az önce tırım geldi. 3, 3 böyle bir tır gönderdim. 3000 puan geldi. 1500 buradan, 1500 de buradan, toplam 3000 puan. Neden bunu hedefledim? Bunun nedeni şu. Şurada haritamızda ittifaka gittiğimizde, mağazaya gittiğimizde şunu aşağıya kaydırayım kayıt şeysine. Burada ittifak mağazası var. Gördüğünüz gibi bu ittifak puanlarım şu sağ üstte, bıktım şu bakan yazılarından ve şu oyunun sesinden. Müziği kısamıyoruz. Şu 3000 puan geldi. 1300 puanım 4300 puan oldu. Bu puanları nerede kullandım? Bakın yok satmış. Hepsini satın aldım. UR kahraman evrensel parçasını. Drone parçaların hepsini tüketmişim. Gelir gelmez gelişmiş ışınlayıcıya zaten çöktüm. <clears throat> Buradan bunları almışım ittifak mağazasından. Bunun dışında gördüğünüz üzere 2 tane 8 saatlik ışınlanma almışım. 5'miş sayısı 3'e düşmüş. 3 tane daha alabiliyorum en fazla. Buradan araştırma hızlandırması ve iyileştirme hızlandırması almışım. Bu ittifak puanları bu açıdan inanılmaz değerli. Sabah tır göndereceğim. Sabah tırım geldikten sonra yine buradan ittifak puanı gelince şunlara çökeceğim. Direkt 8 saat inşaat hızlandırmasından 3 tane daha alacağım. Kalanları şuna kullanırım gibi. Böylelikle 21. karargah seviyesine çıktığımda benden 4 günlük bir süre isteyecek şey için. Nerede o? 4 günlük bir süre isteyecek.
6 günmüş. <clears throat> Olağan süresi 4 gün 2 saat diyecek. İttifak yardımı isteyince bu 4 gün 2 saat 1,5 saate düşecek. Şuradan bakma yolu var ama bu ekipmanlardan daha kısa yolu var. Şöyle bir yapınız varsa hızlandır deyin. Hızlandırıcılarınız görünüyor burada. Bakın 8 saat inşaat hızlandırmasından 2 tane varmış. 6 tane de 1 saatlik varmış. Bu 6 saat 16 saat daha kaç saat yapar? 22 saat yapar. 8 saat daha alacağım. 30 saat. 1-2 tane de birer saatlik 32 saat. Dolayısıyla şu 4 günün şu 4 günlük hız, 4 günlük yükseltme süresi bana yaklaşık 2,5 güne falan, 2,5-3 gün arasına gelecek yaklaşık olarak. Dolayısıyla bu ittifak puanları inanılmaz değerli. Bunları gidin mağazanızda alın. Burası elmas mağazası, şurası ittifak mağazası. Elbette bazı şeyleri gelişmiş ışınlayıcı örneğin sıkışırsanız bir tane geliyor ittifak mağazasında ama şu elmas mağazasında alabilirsiniz. VIP mağazasında seviye 7 çıktığınızda burada ayrıca hızlandırıcılar var. Elmas da satın alabilirsiniz. Elmasınız bol ise şunlardan 10 tane bastığınızda 720 elmas işinizi görür. Bunun için 7. seviye VIP olmanız gerekir. 7. seviye VIP olduğunuzda şu avantajları alıyorsunuz. Bana bakanlık işe yaramadı hiç. Bir yararını görmedim açıkçası. Yine bir daha bir denerim ama umudum yok. VIP 7 olduğum için şu %30'luk inşaat hızlandırması benim oldukça işime yaradı. Ayrıca buradaki ekleri alıyorsunuz. Her gün VIP'e girdiğinizde şuradan 200 puanınızı peşin peşin alın. Bu ücretsiz ve şuradaki talep et yazar burada. Talep ede tıklayıp bu şeyleri, ödülleri günlük alın. Buraya tıklarsanız burada elmas karşılığı <clears throat> VIP puanı alabiliyorsunuz. Dolayısıyla şurası şey olduğunda ben örneğin yapmayı düşünüyorum. Şurası 40-45 bin olduğunda ben şuraya bir 10 bin elmas basıp 8'e zıplayacağım. 8. seviyede şu ayrıcalıkları alıyoruz. Yani şu ayrıcalıkların üstüne VIP 7 ayrıcalıkları, bunların üstüne yeni olarak şu yeniler geliyor. Bu yeni şeyler geliyor. Bunlar %15 arttırılırdı. Seviye 7'de 8 olduğunuzda %20'lere çıkıyor. İnşaat hızlandırması yine %30'da. Üretim 25'te. Bunlar eskisi gibi kalıyor. Dolayısıyla VIP oldukça önemli. İttifak katkı puanları inanılmaz önemli. Bunlar oyunda fark yaratmanızı sağlıyor. VIP'i nasıl alıyorsunuz? Aşağıda alt seçeneği var. Benim 2 günüm kalmış. 2 gün içinde eğer 10.000 şeye çıkabilirsem, benim şu an 10.000 elmasım yok. 10.000'e tamamlamaya uğraşıyorum. Daha doğrusu 12-13 bine tamamlamaya uğraşıyorum. 12-13 bin olunca 10.000'e hemen şu 30 günlüğü alacağım. Şu an bende haftalık var. 10.000 elması oraya harcadıktan sonra bakın sağ üst köşede 8.000 görünüyor. Orası 13.000 olduktan sonra 10.000'i ben VIP'e bastığımda elime 2.000 kalacak. Bu 2.000'i niye saklıyorum? Acil bir durumda mağazadan şu gelişmiş ışınlayıcıyı alırım diye saklıyorum. Bu bir. İkincisi, acil durumlarda şuradan enerji alabiliyoruz. Bakın şurada şey var. Ne var? 100 enerji var. 300 bir daha alırsanız üst üste 100 enerji, 500 bir daha alırsanız 100 enerji, 1000 elmas istiyor. Daha önce kullanmamış olanlar için. Ve bu sabah 5'te Türkiye saatiyle yenileniyor. 2000 elması ben hep kenarda tutarım. Bir savaş çıkar, bir şey olur. Buradan gelir enerji alırım. Acil durumlarda birine takviye göndermek zorunda kalırım falan diye. Dolayısıyla şu VIP işi, elmaslarınızı dibine kadar kullanmayın. Her zaman cebinizde 3-5 bin elmas olsun. 2, 3 şu ittifak puanların nereden geldiğini gösterdim kamyondan. O mor renkli şeyler. Burada inşaat hızlandırması almanız ve VIP 7. seviye olduğunuzda şu 1 saatlik hızlandırıcı inanılmaz önemli. Çünkü VIP'i bir kez aldığınızda günlük 1000-2000 elmas toplayabiliyorsunuz. Rallilerden geliyor, kamyonlardan geliyor, silahlanma yarışından geliyor, VS'den geliyor. Şuradan her gün 300-500 tane elmas harcadığınızda 5 saatlik hızlandırma alabiliyorsunuz. Bunu 2 gün, 3 gün yaptığınızda bu size 20 saatlik hızlandırıcı yapar. Dolayısıyla bir günlük görevlerinizi anında şak diye bitirebilirsiniz. Fiyatı çok yüksek de değil. Dolayısıyla bu VIP olayı, ittifak puanı olayı, ittifak mağazasında harcadığınız son derece önemli. Bu sizin öne atılmanızı, <clears throat> daha hızlı gelişmenizi sağlar. Bunları da göz önünde bulundurun. Herkese iyi oyunlar.